Merhaba arkadaşlar, ben Sibel Hoca. Bugün sizlerle birlikte MATLAB'daki slider nesnesini göreceğiz. Slider nesnesi şöyle bir nesnemiz. Bir kaydırma çubuğu gibi düşünebilirsiniz. Yapacağınız işlemi kaydırarak verileri bir nevi kolay bir şekilde alabilirsiniz. Slider nesnesinin özellikleri var, bazı özellikleri. İşte min özelliği başlangıç değerini, maksimum özelliği bitiş değerini, value özelliği ise slider'ın o anki konumunu verir. Bu özellikleri kullanarak programlarımızı yazabiliriz. Şöyle bir örnek geliştirelim. Bir tane slider nesnesi koyduk. Şöyle özelliklerine bakalım arkadaşlar. Şöyle özelliklerine geldik. Minimum özelliği, maksimum özelliği var. Bunları değiştirebiliyoruz. Minimum özelliği sıfırda kalsın. Maksimum özelliğini örneğin 100 yaptık. Şöyle bir çalıştıralım. Nasıl bir çalışma yöntemi varmış bir görelim. Şöyle şunu kaydırarak işlem yaptırabiliyorsunuz. Şimdi slider nesnemizin o anki aldığı değeri görmek istiyoruz. Bir tane edit yerleştiriyorum ya da static text yerleştiriyorum. Bir tane static text koydum. Aldığı değeri, o anki konumunu, değerini slider'ın static text'te görüntüleyelim. Callback'ine geliyorum. O anki değerini value özelliğiyle öğreniyorduk. Değer eşittir get slider 1'in value özelliği bize o anki değerini verecektir. Bunu bir aşağıya koyduğumuz text'in içerisinde görelim. Handles text 1'in string özelliğini değer yapalım. Buradaki gelecek olan değer sayısal bir değerdir. İsterseniz string atmadan önce num to str ile string değere dönüştürebilirsiniz. Şimdi kodumuzu oluşturduk. Bir çalıştıralım. Bakın şöyle hareket ettirdiğimde 100 ile 0 arasındaydı. Değerler alıyor. Tam sayılı ve ondalıklı değerlerde aldığını görüyorsunuz. Sadece tam sayılar gelsin. Noktadan sonrakini istemiyoruz. Fix komutu vardı. Ne yapıyordu? Noktadan sonraki kısmını atıyordu. Böylelikle tüm değerleri elde edecek şekilde ayarladık. Şöyle kapatıp tekrar çalıştıralım kodumuzu. Şöyle tam sayılar göreceğiz artık. Evet, örneğimizi biraz daha geliştirelim. Bir tane yukarıya edit koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir edit text koydum. Burayı hareket ettirince edit'teki yazının büyüklüğü de ona göre artıp azalsın istiyorum. Tekrar koduma geliyorum. Şöyle.
Bu kaçla kaç arasında değer alıyordu? 0 ile 100 arasında değer alıyordu ama bir edit'teki değer fontu 0 olamaz. O yüzden şöyle 1 ekleyelim. 1 ile 101 arasında değer alsın. Değiştiriyorum. Hata vermemesi için 1 koydum. Edit 1'in hangi özelliğini değiştireceğiz? Font size özelliğini değiştireceğiz. Font size özelliğini değer yapacağız. Evet, kodumuzu oluşturduk. Artık çalıştırabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi yazımızın büyüklüğünü ona göre artırıp azaltabiliyoruz. En küçük 1 olacak şekilde ayarlamıştık. 1 eklediğimiz için 101'e de geldi. Bu şekilde ne yapabiliriz? Kullanabiliriz arkadaşlar. Başka bir örnek üzerinde uygulama yapalım. Şöyle. Şöyle bir ben daha önce bir uygulama hazırladım arkadaşlar. Buraya bir grafik çizdireceğim. Grafiklerin çünkü bir başlangıç aralığı, bir artış miktarı, bir de bir bitiş aralığı vardı. X aralığının bitiş aralığı. Biz başlangıç ve bitiş aralıklarını buradan belirleyelim. Şöyle iki tane slider'ım var. Slider 1'imin burası bizim artış miktarını belirlesin istiyorum. Artış miktarımız 0 ile 1 arasında kalabilir. X aralığını belirlemek istiyoruz. X aralığımızda ikinci slider'ımızın X aralığını da minimumunu 0, maksimumunu 100 olacak şekilde ayarladık. Bunlar da bizim editlerimiz. Aldığı slider'ların o anki aldığı değerlerini de buradaki editlerde görüntüleyelim. Slider, bu yazacağımız kodu hem slider 1'in hem de slider 2'nin callback'ine yazmamız lazım. O yüzden slider 1'in callback'ine geliyorum arkadaşlar. Kodumu buraya yazacağım. Önce artış miktarını öğrenelim. Artış miktarı slider 1'in value'su. Kaçar adımlarla gitsin grafik çizdirirken artış miktarını ve bunu edit'e 1'de göstersin. Handles edit 1'in string özelliğini artış miktarımız yapsın. Şöyle bir çalıştıracağım, göreceğim. Şunu hareket ettirdikçe 0 ile 1 arasında değerler alıyordu ya. X'in artış miktarını buradan ayarlasın istiyorum. Yukarıdan da x aralığını ayarlayacağım. Bitiş eşittir Bu ikinci slider'ımızdı. Slider 2'nin value'sunu alacağız. Bunu da ikinci editte görüntülesin istiyorum. Edit 2'nin string özelliğini bitiş değeri yaptık. Evet, kodumuza bir bakalım. Şöyle kapatıp tekrar çağıralım. Bakın şöyle hareket ettirdikçe şurada, ama şu an şuna kod yazmadığım için sadece olayı şurada görebilirsiniz. Şunlar ona göre değişecek. Şimdi aynı kodu diğerine de kopyalayacağız. Evet, grafiği çizdirmemiz kaldı. X aralığı kaçtan başlasın istiyorum. İstediğiniz bir aralıktan başlatabilirsiniz. Örneğin sıfırdan başlasın. Artış miktarı kadar artıp bitişe kadar gitsin istiyoruz. Ve plotla grafiğimizi çizdirelim. Plot ne grafiği? Sinüsün grafiği yeterlidir. X sin x dedik. Evet, kodumuzu artık çalıştırabiliriz. Bakın şuradan ayarlıyoruz. Şu anda kodu aşağıya kopyalamadığım için sadece şurada çalışacak. Şöyle yapalım. Daha sağlıklı çalışması için bu kodun aynısını kopyalıyorum. İsterseniz bir fonksiyon yazıp o fonksiyonu da çağırabilirsiniz. Sıla aynı kodu, çünkü ikisini hareket ettirince işlemler gerçekleşsin istiyoruz. İkincisini de yapıştırdım. Aynısını. Bu slider 2, slider 1'deki değerleri alacak. Ona göre işlem yapacak. Şu anda kodumuz hazır. Çalıştıralım. Bakın buradan x'in artış miktarını belirliyorum. Buradan x aralığını belirliyorum. Mesela ne yaptık? 0 ile 18 aralığında artış miktarına göre. Bakın artış miktarını şöyle yaparsam daha bakın keskin keskin ifadeler. Şöyle yaparsak biraz daha düşürürsek şöyle göreceğiniz gibi grafiğimiz ona göre oluşuyor. Şuradan x aralığını, yukarıdan da artış miktarını ayarladık. 0 ile 9 arasında işlem yaptık. Yine bunları tam sayı şeklinde de görüntüleyebilirdik arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde. Bir de renk örneği yapalım. Tekrar açalım. 3 tane slider nesnesi koyacağım. Şöyle. Bunlar böyle gelir. Tıkladığınızda şöyle çevirebilirsiniz bunları. Bu bizim birinci slider'ımızdı. Çoğaltalım bunları arkadaşlar. 3 tane slider. Bunlar renkleri ayarlamak için kullanacağım. Normalde 3 tane rengin karışımıyla oluşurdu. Red, green, blue. Şöyle. Buraya bir text koyalım. Static text.
Bunu kırmızı için kullanalım. Şu yeşil. Bu da mavi. Evet. Bu slider'lardan renk kodlarını alacak. Ona göre arka plan rengini değiştireceğiz. Bir tanesine kodu yazıp diğerlerine kodu kopyalayacağım. Şöyle kodumuzu yazalım. Slider 1'in callback'ine geldik. 3 rengi alacağım. Red, green, blue, blue demiştik. R eşittir. Value özelliklerinden alacağız. Handles slider 1'in value özelliği. Hatta değerlerini de yazdırabilirdik. Yeşil, green, get handles, slider 2'nin value'sunu alıyoruz. Mavi içinde handles, slider 3'ün value'sunu aldık. Bu üç rengi bir renk matrisinde bir araya getireceğiz. Red, green, blue ve figürümüzün arka plan rengini bir de seçtiğimiz renk olsun istiyoruz. Bunu yazdınız. Bunu sadece slider 1'in callback'ine yazmıştık. Aynı kodu 3 slider'a da yazmanız lazım. Yani hepsini kopyalıyorum. Bu da slider 2. Bu da slider'ımız 3. Evet, şimdi bir çalıştırıp görelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Bakın kırmızıya hareket ettiriyorum. İşte biraz da yeşil koyalım. İşte biraz da mavi katalım deyip yapabilirsiniz. Mesela hiç bunları kullanmasak arka plan rengini böylelikle ayarlamış olduk. Şöyle. Mesela sadece yeşil oldu. Bütün renklerden aynı oranda katarsak beyazdı. Şöyle yaparsak da göreceksiniz. Yani arka planı slider'ları kullanarak değiştirmiş olduk. Bu şekilde örnekleri ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Slider ile ilgili çözeceğimiz örnekler bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.